Onlar da yaşıyorlardı biz gibi. Mesken bırakmışlar bize Basansarnıcı. Hepsinden razıyız, helal olsun haklar. Kiminin var dua yollayanı, kiminin yok mezar taşı. Ömürleri hep yoklukla geçmiş. Mevlam bizi onlara evlat etmiş. Onlardan öğrendik doğruluktan ayrılmamak şerefmiş. Onlar bizim aslımız, ceddimiz, babamız, dedemiz. Kimisi arkalarında öksüz, yetim bıraktılar. Son defa insanlar omuzlarına aldılar. Öğüt veriyor geridekilerine tek tek giden tabutlar. Okundu isimleri minarelerden, beraberinde salalar.
Kazıldı mezarlar Dikenlik'te, Ağdere'de. Giydirildi son elbise ak kefenle. Talkınları verildi yanları başında. Sevenleri terk edip gitti ıssız, karanlık bir çukurda. Ayrılmışlar aramızdan, kimisi yaşlı, kimisi gençtiler. Bekliyorlar bizden dualar, yasinler. Duamız, dileğimiz Rabbimizin arşında gölgelensinler. Mezarlarına selam versin sıladan gelip geçenler. Yeni nesilden ricamız, işte size nasihatımız. Sakın unutmayın geçmişinizi, eksik etmeyin dualarınızı. Bizler de göçeceğiz bu diyarlardan. Hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip etsin Yaradan. Yolunuz ayrılmasın doğruluktan. Sizler de dua yollayacak evlatlar bırakın arkanızdan.